Bir düşünün, evinizin, şehrinizin ve ülkenizin büyük kısmı yabancı güçler tarafından işgal edilmiş. Her yer çaresizlik içinde, insanlar korku ve belirsizlik yaşıyor. Ama bazı insanlar bu durumdan pes etmiyorlar. Topraklarını korumak ve bağımsızlık için harekete geçmişler. Şimdi arkadaşlar size her bölümün altında birer ödev vermeye çalıştım. Haydi başlıyoruz. Savaşın sonunda Osmanlı Devleti büyük kayıplar vermişti. Ekonomi çökmüş, askerler yorgun, halk morali bozuktu. İşgaller başladı. İstanbul ve Anadolu işgal altındaydı. Halk kendi topraklarını korumak için ayağa kalktı ve Kuvayi Milliye doğdu ve milli mücadele başlamış oldu. Ödev: Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkış nedenini kendi cümlelerinizle açıklayın arkadaşlar. Sizce halk neden direnişe katılmakta kararlı olmuş olabilir? Kısa bir yorum bekliyorum. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Samsun'a çıktı. Bu yalnızca bir şehir ziyareti değildi. Bağımsızlık mücadelesinin resmi başlangıcıydı. Halkın morali yükseldi. Liderin kararlılığı umut verdi. Artık hareket başlamıştı. Ödev: Samsun'a çıkışın stratejik önemini 2-3 cümleyle açıklayın. Sizce Mustafa Kemal bu hareketi yapmasaydı milli mücadele nasıl etkilenirdi? Kısa bir yorum yazın. Amasya Genelgesi yayımlandı. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Kongrelerin toplanması gerektiği ilan edildi arkadaşlar. Ve halk bilinçlendi. Bu adım milletin iradesinin ortaya çıkması açısından kritik bir dönüm noktasıydı. Ödev: Amasya Genelgesi'nin amaçlarını kendi cümlelerinizle yazın bakalım. Sizce bu genelge halkın bilinçlenmesinde neden önemli olmuştur? Kısa bir yorum. Erzurum Kongresi toplandı ve alınan kararlar Misak-ı Milliye'nin temelini attı. Sivas Kongresi ile tüm milli kuvvetler birleşti ve Mustafa Kemal liderliğinde ortak bir yol belirlendi. Birlik olmadan başarı mümkün değildi. Kongreler bunu gösteriyordu. Ödev: Erzurum ve Sivas kongrelerinin alınan kararlarını kısaca özetleyin. Bu kongrelerin birleşik güç sağlamadaki önemi üzerine iki cümle yazın arkadaşlar. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Artık bağımsızlık resmi bir çatının altına alınmıştı. TBMM aldığı kararlarla halkın iradesini yönlendirdi ve mücadeleyi güçlendirdi. Bu adım milli mücadelenin dönüm noktası olarak tarihe geçmiştir. Ödev: TBMM'nin açılmasının bağımsızlık mücadelesi açısından önemini 2-3 cümleyle açıklayın. Siz olsaydınız meclis açılmadan önce hangi adımı atardınız? Kısa bir yorum yazın arkadaşlar. İşte Bağımsızlık yolunda atılan adımlar böyle şekillenmiştir. Tarih sadece okumak için değildir. Anlamak ve hissetmek için vardır. Siz de düşünün. Eğer o gün orada olsaydınız bu mücadelede hangi rolü üstlenirdiniz? Ödev. Yorumlarda paylaşın ve sınıfta tartışın. Her bölümden öğrendiklerinizi bir sayfa halinde özetleyin arkadaşlar.